İyi akşamlar. Aslında bu yayını Instagram'da yapmayı düşünmüştüm fakat Instagram yine bana üç aylık canlı yayın yasağı getirmiş sağ olsun. Bu sebeple bu yayını yine YouTube kanalımda yapıyorum. Az önce bir danışanla online görüşmemiz oldu. Kendisine buradan selam olsun. Gerçekten her danışan ayrı bir kitap okumasını bilirseniz, bir kişiden bir kelime öğrenseniz binlerce insanla görüşüyorsunuz meslek hayatınızda. Neler öğreniyorsunuz? Kendisi şikayet şükür dengesi diye bir tabir kullandı. Çok hoşuma gitti. Hemen kafamda şimşekler çaktı. Bu konuyla ilgili bir şeyler söyleme ihtiyacı duydum. Görüşme biter bitmez hemen iki dakika bile geçmeden hemen bu yayını açmaya karar verdim ki çok yoğun bir günün arka, arkasından e, aşırı yorgun olduğum halde. Çünkü huyumu biliyorum. E, bıraktıkça ihmal ediyorum. Sıcağı sıcağına yaptıysam ancak yapabiliyorum. Yapmadıysam o kalıyor. Şikayet şükür dengesi. Bir an düşündüm. Sağlık da bir denge olayı. Tansiyon bir denge olayı. Vücutta şeker bir denge meselesi. Enzimlerin bir dengesi var. Hormonların bir dengesi var. Vücudumuzun üçte ikisi su. Onun bir dengesi var. Hastalık bu dengedeki bozulma olayı. Acaba psikolojimizdeki sıkıntılar da mı bir denge bozulması meselesi? Gerçi bu konuyla ilgili videolarım var. Düşüncede adaleti yitirmek diye. Aslında sorunlarımızın altında yatan bir diğer nedenin düşüncede adaleti yitirmek olduğunu, esas adaletin mahkemelerde değil evvela zihinlerimizde sağlanması gerektiğini yıllardır anlatıyorum. Zihnimizde, beynimizde adalet sağlanmadığı zaman mahkemelerde dahi sağlanamaz. Çünkü mahkemelerdeki kararlar da zihinlerimizin bir sonucu. Bu sebeple en önemli, en temel adalet düşüncedeki adalettir. Maalesef bizler her zaman düşüncede adil olamıyoruz. Yaşadığımız her psikoloji düşüncelerimizin ürünüdür. Bir psikoloji yaşıyorsanız bilin ki düşüncenin ürünü. Yani algının ürünü. E, düşünce adil olmadığında çıkan ürün de sağlıklı olmuyor.
Şikayet şükür dengesi. Hemen kafamda şimşekler çaktı demiştim. Mesela sıkıntısı olan insanlar e, o ya da bu sebeple hemen bu dengeyi kaybediyor. Tamamen sıkıntı odaklı doldur boşaltlar yapmaya başlıyor. İşte takıntım geldi, yine geldi, gitti mi, gidecek mi, yarın tekrar gelir mi, kaygım çıktı, azalacak mı, azaldı mı, azalır mı, lanet olsun bugün de azalmadı, dün sanki biraz iyi miydi, bugün sanki biraz fazla mı, acaba yarın nasıl olacak, bir balkona mı çıksam, İşte bir, biraz kitap mı okusam, geçmedi, geçti, bakın diye diye ne yapıyor? Şikayet ve şükür dengesini bozuyor. Hep diyorum ya, psikolojide iki tane e, neden vardır. Yani sorunlar söz konusu olduğunda iki tane nedenden bahsedilir. Psikoloji bilimindeki akılda kalacak, kayda değer birkaç anahtar bilgiden bir tanesidir. Psikolojide böyle her konuda anahtar bilgiler, tablet bilgiler yoktur. Çok azdır. Onlardan bir tanesi budur. Ortaya çıkarıcı faktörler, sürdürücü faktörler. Hep anlatıyorum. Bir çakmak, bir kibrit yangını ortaya çıkarır. Bu ortaya çıkarıcı faktördür. Arazi yapısı, ağaç yapısı, ağacın sıklık, seyreklik durumu, yaş kuru oluşu, rüzgarın esip esmeyişi, esiyorsa hangi yönden estiği vesaire gibi hususlarda sürdürücü faktörlerdir. Dolayısıyla insan e, zihni ya da ruhu o ya da bu sebeple bazen bazı duygular, bazı düşünceler yaşıyor. Bunun için ortada bir patolojik neden olması gerekmiyor. O ya da bu sebeple. Bazen farkında olduğumuz görünür sebeplerden kaynaklı, bazen farkına varamadığımız bilinç dışı alandaki görünmeyen nedenlerden kaynaklı ama mutlaka bir nedene bağlı olarak bunlar yaşanıyor. O ya da bu sebeple. Yaşanır yaşanmaz insan düşünen bir varlık olduğu için hemen fokuslanıyor. Çünkü insan düşünen bir varlık. Kayıtsız kalamıyor. Hemen oraya sazan gibi tabiri caizse gömülüyor. Kaygım çıktı, niye çıktı? Düşünce geldi, niye geldi? Korktum, niye korktum? Kalbim çarptı, niye çarptı falan demeye başlıyor. İşte bu demeye başlama anı aynı zamanda şikayet ve şükür dengesini de bozmaya başladığımız andır.
Şimdi bu dengeyi ne kadar bozarsak süreç o kadar uzuyor. Böylesi durumlarda hemen şikayet etmeye başladığımızı ve bir iki psikolojik meseleyi hayatımızın merkezine koyduğumuzu, hayat algısı ve hayat dengemizi şikayet lehine, şükür aleyhine bozduğumuzu, bozmaya başladığımızı gösteriyor. Burada hemen uyanık olup devreye girmek lazım. Terazinin kefesi dengesini kaybetmeye başladı. Takıntı geldi, niye geldi, düşünce geldi, niye geldi, geldi madem niye gitmedi dedikçe orada dönmeye, dolanmaya, doldur boşalt yapmaya başladıkça terazinin dengesi artık ne yapıyor? Usul usul bozulmaya başlıyor bakın. Hemen burada bu tarafa da bir şeyler koymak gerekiyor. Sen koymazsan beyin oraya otomatikman onu koymuyor. Yani sen bir iplik makinesine iplik atmadığında, kumaş atmadığında makine kendisi atmıyor. Makine attıktan sonra onu işliyor. Ama atma görevi sana ait. Mide yedikten sonra devreye giriyor ama yiyene kadar, yani yutana kadar, onu mideye indirene kadar sorumlu sensin. Görev sende. Dolayısıyla arkadaşlar, bir psikoloji oluştuğunda bu sizin zihninizde ve ruhunuzda usul usul yer etmeye, üzerinde doldur boşalt yapmaya, etrafında dolanmaya başladığınızda hemen şikayet ve şükür dengesini bozmakta olduğunuzu hatırlayın. Hemen terazinin bu tarafına da bir şeyler koymaya çabalayın. Şu an düşüncelerim geliyor. Korku. Tamam da ben düşüncelerimden mi ibaretim? Bakın şu an gözüm görüyor. Başka ne lazım? Hafızam şükür yerinde, hatırlıyorum. Kulaklarım duyuyor mu? Duyuyor. Burnum koku alıyor mu? Alıyor. Elim çalışıyor mu? Bir bakayım. Evet çalışıyor. Ya çalışıyor da bir şeyi tutabiliyor mu? Bir şeyi kavrayabiliyor mu? Evet bak kavradı. Peki yürümek istesem ayaklarım halen benim beynimin komutlarını yerine getiriyor mu? Yoksa ayaklarım özellik falan ilan etti de beynimin kontrolünden mi çıktı? Bir bakayım hele. Aa gitti. Gidiyorum. Kapıya kadar gittim. Döneyim bakalım. Döndüm. Ne güzel. Ayaklarım da kontrolümde. Ayaklarım da bana hizmet ediyor. Elim de hizmet ediyor. Gözlerim de bana hizmet ediyor. Bütün hizmetçilerim orada görevinin başında. Ama takıntı, takıntı bir tane hizmetçi. O orada sıkıntı yaratıyor. Ama diğer bütün hizmetçiler emrinde. Ama düşünce, ya düşünce sobadaki ateş o orada yansın. Bak mutfakta her şey yolunda. Yatağım orada yumuşacık.
Uykum gelince böyle orada mışıl mışıl uyuyorum. Ne güzel. Tahtada da uyuyabilirdim, taşın üzerinde uyuyabilirdim ama yumuşacık yatak. Üşürsem yorganım var. Yanarsam pike var, daha incesi var. Kirlendim, hemen yıkanacak yer var, sıcacık su. S- sıcak su fazla dediğimde hemen soğuk suyla dengeleme imkanım var. Soğuksa sıcak suyla ısısını artırma imkanım var. Ya bu suyla kir, kir, kirler çıkmıyor dediğin zaman şampuanım var. Kese var. Elinle kirler çıkmıyorsa kese var falan. Sıkıştım, çok yemek yedim, çok kaçırdım dediğin zaman tuvalet var. Ya burası kirlendi, Allah kahretsin diyecekken sifon var. Çıktın ellerin pis, sabun var. Ya ben sabun kullanmak istemiyorum, sıvı deterjan var. İçeri geçiyorsun. Ya biraz canım sıkıldı, dört duvar arasında dediğin zaman televizyon var. Televizyonun içinde binlerce kanal var. Orada sıkıldığın zaman internet var. Bütün bunları göz ardı ediyoruz. Bu kadar büyük nimetler bakın. Bir evde neler var? Yıllardır ben bu ev meselesini hep böyle kafamda şey yaparım. Ev deyip geçiyoruz. Çarşıdan çıktınız, binlerce insan var. Kimse kimseyi tanımıyor. Koskoca binalar, yabancı yabancı insanlar, arabalar geliyor geçiyor vızır vızır. Herkes bir yere koşturuyor falan. Cebinde bir anahtar var. Orada bir ev var, seni bekliyor. Şehrin tehlikesinden, karanlığından, ıssızlığından, yabancılığından, soğuğundan, sıcağından seni koruyor. Yılanından, börtü böceğinden. Gidiyorsun, her gittiğinde yerinde duruyor. Ya her gittiğinde evin yerinde olmasaydı başka bir yerlere gitseydi mesela. Allah Allah, bizim ev bugün nereye gitmiş ya, buradaydı ama ara ki bulasın her gün. Gittiğin yerde seni bekliyor. Hiç kimse evine giremiyor. Kapısını penceresini kıramıyor. Birisi senden önce gidip oturup bura benim artık sen gelme seni eve sokmuyorum diyemiyor bakın. Anahtar, bir anahtarla açıyorsun. Koskoca bir ev seni bekliyor. Kiracı da olsan, ev sahibi de olsan bakın o ev sana ait. İçinde en az iki üç tane oda var. Bir oda bile ne kadar büyük. Eşyanı çıkarıyorsun, asacak yerin var. Uykun geliyor, yumuşacık yatak. Üşüdüm dersen battaniye, yandım dersen pike. Üşürsen kalorifer, yanarsan klima, acıkırsan yemek, pişirmek istersen ocak, ısıtmak istersen fırın.
Soğutmak istersen buzdolabı, daha biberini, patlıcanını, domatesini, muzunu, şeftalisini, elmasını, armudunu saymıyorum bakın. Kirlendim dersen orada sıcak su var. Kimseyi rahatsız etmiyor. Su alttaki daireye gitmiyor. Alttaki komşunun kafasına akmıyor. Gideri var. Yukarıdan üstüne akıyor böyle seni incitmiyor. İnce ince böyle o fıskiyeden. Sabunun var, lifin var. Çıkıyorsun, tuvaletin var. Tuvalete gitmek için ta mahallenin öteki ucundaki camiye kadar gitmek zorunda kalmıyorsun her gece. Ya bir evde bile neler var? Bir evde bakın, ev deyip geçiyoruz. Ondan sonra onu düşünme, bunu düşünme, o nimetin farkına varma. Ondan sonra beyin habire terazinin bu kefesine kaygım geldi, takıntım geldi, korkum gitmedi, niye gitmedi, kaygım gitmedi, niye gitmedi, takıntı geldi, yine gelir mi? Yarın da gelir mi? Bugün geldi, yarın gelir mi? Bugün gitmedi, yarın gider mi? Yatıp orayla yatıp kalkıyor. Hayatı takıntıdan ve düşünceden ve korkudan ibaret zannediyor. Çünkü bu kefeye sen bir şey koymuyorsun. Beyin kendiliğinden koymuyor. Sen koyarsan beyin koyuyor. Beyni akışına bıraktığın zaman nerede bir olumsuzluk var ona takılır. Hani kızını bilmem, teşbih hata olmasın, hani kızını bilmem ne başı boş bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya misal, beyin biraz böyle bir organ. Boş bırakırsan ya geçmişteki olumsuz bir anıya kayar ya şu an vücudundaki bir e, hayali düşünceye kayar ya olmayan var gibi görünen belli belirsiz bir sıkıntıya kayar. Başım mı ağrıyordu, kulağım mı sızlıyordu, kendini dinlemeye başlar. Arkadaşlar, sıkıntım var dediğiniz anda hemen şikayet ve şükür dengesini hatırlayın. Beyin şikayet odaklı, terazinin şikayet kefesine doldur boşalt yapmaya başladığı anda siz de hemen şükür kefesini öne çıkarın. Sıkıntı var ama bak gözlerim görüyor. Kulağım duyuyor. Yetmez. Kalbim çalışıyor. Kalbim hızlı atıyor. Ama ne güzel çalışıyor. Bugün birçok insanın kalbi çalışmıyor mezarlıklarda. Bak benim kalbim çalışıyor ama çok atıyor. Ya çok atar, az atar. Bana ne, çalışıyor. Ne mutlu ki benim şu an kalbim çalışıyor. Ama çok atıyor. Ya bana ne? Allah Allah. Bana ne kalbimin iş ve işlevinden? Çalışıyor mu? Çalışıyor. Aklıma düşünce geliyor. Yani aklım var bak ne güzel aklım var. Aklım var ki geliyor. Düşünceler uçuşuyor beynimde. Ne güzel ya, demek ki benim beynimde uçuşacak kadar imkan var, uçuşacak kadar alan var. İçinde düşüncelerin uçuşacağı kadar dinamik, canlı bir beynim var. Ne güzel.
Bacağım ağrıyor demeden önce şükürler olsun bak benim bir bacağım var. Başım ağrıyor demeden önce şükürler olsun benim bir başım var. Olmasa ağrımayacaktı, var. Bak şükür. Aklıma düşünce geliyor. Şükürler olsun ya ne güzel aklım var. Aklım var ki düşünce geliyor. Yaşadığımı gösteriyor. İnsan olduğumu gösteriyor. Ancak ölülerin aklına düşünce gelmez. E, tabii ki gelecek. Ama saçma düşünce. Ya saçma olur, mantıklı olur. Kime göre saçma, neye göre saçma? Bütün düşünceler mantıklı olmak zorunda mı? Sen düşünce bekçisi misin? Elek misin sen? Düşünce mi eliyorsun? Sana ne? Sen işine bak. Sıkıntı geldi, gelir, ne güzel, yaşadığını gösteriyor. Ancak ölülerin sıkıntısı olmaz. Ne güzel yaşıyorsun işte, bak yaşadığını hatırla. Şikayet şükür dengesi. Arkadaşlar bakın, bu anahtar bilgiyi unutmamaya çalışın. Şikayet etmeye başladığınızda, sıkıntı duymaya başladığınızda bir şikayet konusu, bir sıkıntı e, durumu algıladığınızda hemen terazinin dengesinin bozulmaya başladığını, habire terazinin bu kefesine doldur boşalt yapacağınızı, hatta yapmaya başladığınızı fark edip hemen buraya da bir şeyler koymalısınız. Buraya bir şeyler koymazsanız takıntım var, düşüncem var, korkum var, takıntım var, düşüncem var, korkum var, takıntım var, düşüncem var, korkum var, geçti mi geçecek mi, geçmedi, geçti mi geçecek mi, geçmedi diye diye terazinin kefesini adım adım bakın böyle adım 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 bakın böyle başlıyor. Adım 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 böyle in, indirirsiniz. Ondan sonra dalgınlık, durgunluk, karamsarlık, isteksizlik, mutsuzluk gibi birçok komplikasyon da eklenir. Yani siz bu ağacı diktiğiniz için dalları da oluşmaya başlar. Dallarına yapraklar sarar vesaire vesaire. Hemen buraya gel. Bir kere takıntım var deme mukabilinde en az on tane sahip olduğunuz ve şükür gerektiren nimeti hatırlayın. Bakın. Bir kere takıntım var demeden en az on tane. on kere bunu söyleyin. Bir kere şikayet etme hakkınız olsun. Formül şu. on kere şükretmeden bir kere şikayet etme hakkın yok. beş artı bir düşünce tekniğime benziyor bakın. Bundan sonra şikayet edecek misin? Edebilirsin. Hakkındır. Etmelisin de. Ama önce on tane nimeti bir hatırlayacaksın. Takıntım var demeden, takıntıyı bir kere şikayet konusu etmeden önce en az on kere, en az on tane nimeti bir hatırlat. Ya benim bir evim var. İçinde duş var. Duşta sıcak su var. Sabun var.
Kese var. Tepemde bekleyen zebani yok, kırbaç vurmuyor. beş dakika yıkan, yedi dakikada çık diyen yok. İstersen yarım saat yıkan. Üçüncü dakikadan sonra belediye suyu kesmiyor. Ayakta yıkandın diyen yok, oturarak yıkandın diyen yok. Tertemiz olup ferahlayıp çıkıyorum falan. Bak. Deyin, önce bir on tane bu nimeti hatırlayın. Ama benim bir de takıntım var. O zaman bakalım o takıntı sizi o kadar etkileyebiliyor mu? O takıntı o zaman karambole gider. on tane nimetin arasında bir takıntı barınamaz. on tane iyi insanın içinde bir kötü insan barınamaz. Aynen bunun gibi. Hani beş artı bir düşünce tekniğime benziyor. Bakın onu da izleyin. Bu videodan sonra bence onu da izleyin arkadaşlar. Ve bu arada çok bomba bir telkinle geliyorum yakında. Ee, mantığını bildiğim için geçen ay fark ettim. Üzerinde kafa yordum. Psikolojik açıklamalarını yine kendimce yaptım. Ee, ve birkaç kişi de müthiş sonuçlar da aldık. Çok daha pratik, çok daha etkili bir metot. Bunu inşallah sizlerle paylaştığımda çok basit ama çok etkili. Etkili olması için çok kompleks olması gerekmiyor bir şeyin. Basit şeyler daha etkilidir. Ee, bir de böyle bir algı vardır. Yani sanki çok etkili olması için çok girift, çok karmaşık, çok kompleks olması gerekiyor. Hayır. Önemli meselelerin çok basit çözümleri vardır. Ben bu anlamda kanserin de çözümünün çok basit olduğuna inanıyorum. Göreceksiniz zihinleri nasıl kodlayacağız ve inanın birçok sıkıntıyı silip süpüreceğiz. Onu birazcık daha böyle merak etmenizi istiyorum. İnşallah haftaya onu ofiste çekmek istiyorum. Çünkü evin biraz ışık yapısı çok şey değil. Değerli arkadaşlar, şikayet şükür, şükür dengesini bozmayın. Şikayet etmeye başladığınız zaman bilin ki denge bozulmaya başlıyor. Hemen şükür kes, kefesine de bir şeyler koymaya çabalayın. Sağlık bir denge olayıdır. Vücutta su dengesi bozulduğunda hastalıklar çıkıyor. Şeker dengesi bozulduğunda hastalık oluşuyor. Tuz dengesi bozulduğunda tansiyon oluşuyor. Vitamin dengesi, D vitamininin bir dengesi var. Enzimlerin bir dengesi var. Her şeyin bir dengesi var. Kanın bir dengesi var. Vücuttaki suyun bir dengesi var. Bakın her şeyin bir dengesi var. Düşüncelerin de bir dengesi var. Duyguların da bir dengesi var. O dengeyi maalesef gereğinden fazla oraya odaklanıp, gereğinden fazla şikayet ederek, hayatımızı o şikayet ettiğimiz bir iki düşünceden ve duygudan ibaret zannederek Dengenin ağırlığını bir tarafa kaydırarak e, ve sanki hiçbir artımız, hiçbir olumlu tarafımız kalmamış gibi bir hava estirerek, böyle bir algı yaratarak beynimizi maalesef allak bullak ediyoruz. Beyin artık habire bu kefeyle yatıp burayla kalkıyor, habire buraya işliyor, habire buraya çalışıyor ve bu denge günden güne bozuluyor. Böylesi bir dönemde hemen şöyle oturun. Şu an benim atağım geldi. Ne geldi? Atak ne? Yani ordu mu, düşman mı, yılan mı, zehir mi? Atak nedir yani? Atak. Atak helikopteri mi geldi mesela? Helikopter mi geldi? Apache mi geldi? Uzaylılar mı saldırdı? Duygu geldi. Hangi duygu geldi? Korku duygusu. Gelebilir. Korku duygudur. Kalbim çarpıyor. Çarpabilir. Kalp hızlı her zaman çarpar. Koşarken de çarpıyor. Falan dediniz. Hemen ben şu an şikayet etmeye başladım. Hemen şükür kefesine de bir şeyler koymam gerekiyor dediniz. Şu an gözlerim görüyor mu? Görüyor. Bakın beyni, beyni şokladık. Beyine hokus pokus yaptık. Beyin afallamaya başlayacak. Ben takıntı makıntı diyordum. Adam bambaşka bir şeyden bahsediyor. Göz diyor, kulak diyor falan. Hafızam çalışıyor. Bak geçmişi hatırlıyorum. Geçen sene bilmem tatildeydim, hatırladım bak şu an falan. Beyin bir anda karambole düştü. Abondene oldu. Şaşırdı. Banyo, tuvalet, ev, mev dedik, böyle bütün sahip olduğumuz güzellikleri sıcağı sıcağına hatırlattık. Ki sıcağı sıcağına faydası olur. Vücuda zehir girdiğinde sıcağı sıcağına panzehir alırsan etki sağlar, etki eder. Hemen sıcağı sıcağına şükür kefesine de bir şeyleri koyduk. Hemen dengenin bozulmasına izin vermedik. Yetinmedik. Açtık bir Ankara oyun havaları, çaldık, oynadık. Atak dediğimiz şey şaşırdı. Lan her geldiğimde korkuyordu, kaygılanıyordu, kaçıyordu, savaşıyordu. Bu sefer adam oyun oynuyor, dans ediyor. Demek ki tehlike yok. Adam, ben adama psikoloji, psikolojik sıkıntım var mesajı vermeye çalışıyorum. Adam sahip olduğu nimetleri hatırlıyor. Psikoloji umurunda değil. Ben soba soba diyorum, adam mutfakta işine gücüne bakıyor. Beni takmıyor, beni kale almıyor. Zile basıyorum, adam zili açmadığı gibi televizyonun başından bile kalkmıyor falan. Bir daha gelmez. Niye gelsin? Alamadığı yere gelmez. Beslenemediği yere gelmez.
Beslenme ve sönme, pekiştirme ve sönme ilkesiyle zaten oluşan bir mekanizması var. Beslemediğin için de söner. Sönmesi için ekstra bir şey yapmana gerek yok. Besleme yeterli. Yani bir ateşin üzerine benzin döküyorsan, benzin dökme yeterli. İlla su dökmen gerekmiyor. Dökersen kötü mü? Değil. Ama dökmene bile gerek yok. Yeter ki benzin dökme. Yeter ki yanlıştan vazgeç. Ekstra doğrular yapmana gerek yok. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Haftaya inşallah basit bir telkinle neleri aşacağımızı, alandaki devrimi nasıl hızlandıracağımızı göreceksiniz. Çok basit ama çok etkili bir yöntemden şu an birazcık daha deniyorum. Sonuçları almaya başladım. Uygulamasını yapıyorum. İnşallah bunu herkese öğreteceğiz. Herkesi aşılayacağız. Herkesi bağışıklayacağız. O anki duygumuzdan, düşüncemizden kurtulmayacağız. Bundan sonra böyle bir derdimiz kalmayacak. Yapısal dönüşüm gerçekleştireceğiz. Yapıları dönüştüreceğiz. Hani deprem öncesinde İstanbul'da evleri dönüştürmek falan diyorlar ya, depreme dayanıklı hale getirmek. Dayanıklılığı artıracağız. Evleri dönüştürmek misali, belediye evleri dönüştürecek. Biz de zihinleri dönüştüreceğiz. Bilinçaltını dönüştüreceğiz. Müthiş dayanıklı, toleransı yüksek, esnek, artık kıskaca kolay alınamayan, habire kaygı, sıkıntı, takıntı üretemeyen bir altyapı meydana getireceğiz. Ee, İnşallah sekiz on gün içerisinde bu videoyu da sizlerle paylaşacağım. Ee, şimdilik birazcık merakta kalın. Zaten yeterince bu anlamda altyapımız, bilgimiz, birikimimiz, tecrübemiz, işte anlatımlarımız, videolarımız var ama bu daha da hızlandıracak. Bu bugüne kadarkiler imza idi. Bu mühür olacak. Bu mühürle inşallah e, zihinlerimiz düştüğü yerden kalkacak. Sektörün telkinleriyle kırılganlaşan, hassaslaşan, kaygı, takıntı üretmeye yatkın hale gelen bu yapıları inşallah en kısa sürede e, sektöre karşı dayanıklı, dirençli hale getireceğiz. Ondan sonra zaten çok bir sıkıntı kalmayacak. Bitirici darbeyi inşallah sekiz on gün içerisinde vuracağız. Ee, biraz bekleyin. Birazcık merak edin. Çok basit ama çok etkili. Basit olması etkisiz olduğu anlamına gelmiyor. Basit şeylerin etkisi daha yüksektir. Kompleks şeylerin etkisi zannedildiği kadar değildir. Tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.